Tarih boyunca insanlar ayaklarıyla tekmelemek suretiyle oyunlar oynamıştır. Ama modern zamanda ayakla oynanan oyunun İngiltere'de futbol halinde ortaya çıktığı ve oradan dünyanın dört bir yanına yayıldığı görülmektedir. Peki futbol Osmanlı'da nasıl yayıldı ve Osmanlı'da futbolun ilk zamanları nasıldı? Geçtiğimiz yüzyılın özellikle ikinci yarısı İngilizlerin çeşitli amaçlarla dünyanın dört bir yanına yayıldıkları bir dönemdir. Başta Mısır ve Hindistan olmak üzere çeşitli müstemlekelerine askeri amaçlarla giden İngilizler bazı yerlere de tamamen ticari amaçlarla gelmişlerdir. Bunlar o ülkelerde yetişen malları İngiltere'ye yollayan tüccarlardır. Bu yayılış sırasında Osmanlı Devleti'ne de tütün ve pamuk ticaretiyle uğraşan İngilizler gelmişler ve bunlar zamanla ailelerini de getirerek Osmanlı İmparatorluğu'nun belli başlı ticaret limanlarındaki kentlere de yerleşmişlerdir. Daha sonra bu İngiliz aileleri futbolu ülkemizin sınırları içine sokan kişiler olmuşlardır. Halkın futbola ilgisi Padişah Abdülaziz döneminde olmuştur. Paris'e gönderilen öğrenciler futbolun Fransa'da çok sevildiğini gördüklerinde futbol hakkında yazılmış Fransızca bir kitabı bin sekiz yüz altmış dokuz yılında Türkçe diline çevirerek İstanbul'da çoğaltmışlardır. Kitabın adı ise Ordu ve Mekteplerde Futbol'dur. Futbolun oynandığı ilk üç şehir İstanbul, Selanik ve İzmir olmuştur. Buralarda İngilizler futbol oynarken Rumlar da onlara katılıp futbol maçları yapmışlardır. Ancak Müslümanların futbol oynamaları için biraz daha zaman geçmesi gerekmiştir. Çünkü futbol o zamanlarda Türk ve Müslüman tebaa için yasaktı. Müslüman gençler genellikle izleyici olarak kalmış, sporu oynamak toplumda garip karşılanmıştı. Dönemin muhafazakar çevreleri futbolu gavur icadı olarak değerlendiriyor ve kutsal değerlerin tekmelenmesi gibi sembolik bir tepki de veriyordu. Ama asıl neden bence toplanma, örgütlenme ve siyasal kaygıydı. İkinci Abdülhamit dönemi isnadında futbol gençleri organize edebilecek bir araç olarak görülüyordu. Toplulukların toplanması istihbarat açısından risk olarak algılanmıştı. Daha sonra Sultan ikinci. Abdülhamit'in tahttan indirilip ikinci Meşrutiyet'in kurulmasıyla futbol Türk ve Müslüman tebaaya serbest oldu. Futbol müsabakalarına dair inceleme yapabileceğimiz ilk belge yirmi üç Kasım bin dokuz yüz seksen tarihli belgedir. Bu belgede Moda'da ikamet eden İngiliz uyruklu Monsieur Wittinoğulları'nın gözetiminde yirmi yirmi beş kadar İngiliz gencinin önceki yıllarda olduğu gibi futbol oynadıklarından söz edilmektedir. Belgede önceki yıllarda olduğu gibi ifadesinin kullanılması bin sekiz yüz doksan yılından önce de yabancıların kendi aralarında futbol müsabakaları gerçekleştirdiklerini gösteriyor. Yapılan incelemede oyunun yardımsever İngilizler tarafından mektepler yararına düzenlendiği ve bu vesileyle toplanacak yardımın İngiliz delikanlılarının oynadığı oyun kim tarafından kazanılırsa onlar tarafından mekteplere bağışlandığının kabul edileceği anlaşılmıştır. İngilizlerin bu maç yapılana kadar her cumartesi toplanıp talimlerine devam edecekleri de öğrenilmiştir. Üsküdar mutasarrıflığı esas maçın ne zaman yapılacağını, ne kadar para toplanacağını ve hangi mekteplere dağıtılacağını araştırmıştır. Türk topraklarında kurulan ilk futbol takımına bakacak olursak, kurulan ilk futbol kulübü İzmir'de bin sekiz yüz doksan dört yılında İngilizler tarafından kurulan Futbol Kulüp Simirna olmuştur. Daha sonraları bin sekiz yüz doksan beş senesinde Kadıköy ve Moda'da oynanmaya başlamıştır. İzmir'den İstanbul'a göçen İngilizler burada da futbol oynamaya başlamışlardır. İstanbul'daki Rumlar da futbola merak sarmışlar ve futbol çok büyük bir hızla yayılmaya başlamıştır.
Osmanlı döneminde kurulan futbol kulüplerine bakacak olursak bunlar arasında Konstantinopol Futbol Kulübü, Olimpik Futbol Kulübü, Ermis Spor Kulübü, Apollo Simirna. Black Stocking Futbol Kulübü'ne bakacak olursak siyah çoraplılar manasına gelir. Bu kulüp Fenerbahçe Spor Kulübü'nün temelidir. bin sekiz yüz doksan yedi yılında İstanbul'un Kadıköy semtinde İngiliz ve Rumlardan oluşan Futbol Association Kulübü kurulduğu zamanlarda Türkler de futbola ilgi duyuyor. Ancak bahsettiğim nedenlerden ötürü kulüp kuramıyorlardı. Reşat Danyal ve Fuat Hüsnü ve arkadaşları bin sekiz yüz doksan dokuz senesinde Black Stocking isimli bir futbol kulübü kurdular. Futbol kulüplerine İngilizce isim koyarak resmi takibattan kurtulmayı düşünmüşlerdi. Ancak Black Stocking Futbol Kulübü bir süre sonra dağıldı. Ama bir türlü Türklerin içindeki futbol aşkı sönmemişti. Nurizade Ziya Bey, Necip Bey, Ayetullah Bey'in başına çektiği bir grup bin dokuz yüz yedi yılında Kuşdili Çayırı'nda Fenerbahçe Spor Kulübü'nü kurmuş oldular. Kurulan kulüpler saymaya devam edecek olursak İmogene Futbol Kulübü, Moda Rum Kulübü, Boğacıköy Futbol Kulübü, Robert College Futbol Kulübü, Union Sportif Futbol Kulübü. Galatasaray Spor Kulübü'ne gelecek olursak Mektebi Sultani yani Galatasaray Lisesi öğrencileri tarafından kurulmuştur. Çoğunluğu Kadıköy'de oturan ve orada İngiliz ve Rum takımlarının kendi aralarında oynadıkları iddialı maçları izleyerek futbola gönül veren Mektebi Sultani onuncu sınıf öğrencilerinden Ali Sami Yen, Asım Tevfik Sonumut, Emin Bülent Kalpakçıoğlu, Bekir Bircan, Mehmet Celal, Tahsin Nahit, Cevdet Serdaroğlu, Reşat Şirvani ve Abidin Daver on Ekim bin dokuz yüz beş tarihinde edebiyat öğretmeni Mehmet Atabey'in dersi sırasında aralarında fısıltıyla konuşup bir futbol kulübü kurmaya karar vermişlerdi. Giyecekleri formanın rengi olarak milli renklerimiz kırmızı beyazı benimseyen gençler takımlarına verecekleri ad konusunda kolay kolay anlaşmaya varamamışlardır. O tarihlerde daha çok yabancı adlar cazibe taşıdığından gençler Gloria, Audacia ve Tobler marka çikolatalarının çikolataların üzerindeki resimlerden etkilenerek kartal gibi isimler üzerine durmuşlar ve bunlar arasında bir tercih yapamamışlardır. Bu durum öylesine uzamıştı ki kurdukları takım Kadıköy'deki ilk maçına isimsiz olarak çıkmıştı. Ama bu maçı seyredenlerin kendilerine Galatasaray Efendileri diyerek bahsettiklerini işittiklerinde bu adı birden benimsemişler ve böylece Galatasaray adını almışlar. Diğer takımlara bakacak olursak Maccabi Musevi Kulübü, Alman Mektebi Spor Kulübü gibi kulüpler var. Artık tarihlerden itibaren Türk takımları da kurmaya başladı. Altınörs Spor Kulübü mesela. bin dokuz yüz on yılında kurulduğu iddia edilen bu kulüp bin dokuz yüz on altı bin dokuz yüz yirmi sezonları arasında İstanbul ikinci Küme'de boy gösteriyor. bin dokuz yüz otuz iki senesinde ise Ankara Gücü adını almıştır. Osmanlı dönemindeki futbol sahalarını inceleyecek olursak aralarından bir tanesi tarihi önemi büyüktür. Bu saha Papazın Çayırı sahasıdır. Papazın Çayırı sahası Black Stocking yani ilk Türk takımının oynadığı sahadır. Bu saha İstanbul'un Kadıköy ilçesinde yer alan ve futbol maçlarının oynandığı eski sahadır. Bu alanda günümüzde Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Stadyumu yer almaktadır. İstanbul'da yaşayan İngiliz ve Rumlar Papazın Çayırı olarak adlandırılan alanda ilk olarak bin dokuz yüzlerin başında futbol oynamaya başladılar. Fenerbahçe tarafından saha bin dokuz yüz yirmi dokuzda kiralandı ve bu tarihten sonra Fenerbahçe Stadı olarak anılmaya başladı. altı Temmuz bin dokuz yüz otuz iki yılında dönemin adliye vekili ve Fenerbahçe Başkanı Şükrü Saraçoğlu'nun çıkardığı kanunla Fenerbahçe'ye satıldı. Satış ücreti dokuz bin Türk lirasıydı. Bu bedelin beş yüz lirası ise Mustafa Kemal Atatürk tarafından karşılandı. on yedi Ocak bin dokuz yüz altmış beşte yıkılarak kırk bin kişilik yeni ve modern bir stadyumun temelleri atıldı ve yerine inşa edilen Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Stadyumu'na bıraktı. Bazı diğer sahalar da Union Kulübü'nün sahası ve İttihat Spor sahası gibi sahalardır. Şimdi tartışmalı bir konudan bahsedeceğim. Atatürk acaba Fenerbahçeli miydi? Çok önemli bir Galatasaray-Fenerbahçe maçı öncesi bu konu köşkte yapılan bir toplantıda gündeme geldi. Galatasaraylı olanlar El kaldırsın. dokuz kişi kaldırdı. Fenerbahçeliler el kaldırsın. sekiz kişi kaldırdı. İşte o zaman Atatürk bir de ben dedi. Fenerbahçe'yi işaret ederek ve dokuz dokuz beraber oldular. Bazı kaynaklarda medya mensubu arkadaşlarımız Atatürk'ün karşıya geçerken Fenerbahçe Kulübü'nü ziyaret ettiğine dair yazılar, belgeler çıkarır. Bunlardan biri Atatürk karşıya İsmet Paşa gidecekti. Giderken ise erken saatlerde kulübe uğradı. Bir çay içelim dedi. İstanbul'da Galatasaray Kulübü'nü ziyareti yoktur Atatürk'ün. Galatasaray Spor Kulübü'ne zaten Kurtuluş Savaşı'na katkıda bulunmadığı için pek sempatiyle bakmıyordu. Beşiktaş da zaten saray mensuplarının kulübüydü. Saray paşalarının, bakanların, vezirlerin kulübüydü. Onlara karşı da bir sempatisi yoktu. Ancak Kurtuluş Savaşı'na katkıda bulunduğu için Fenerbahçe'ye sempati duyardı diye konuştu. Günümüzün en önemli spor dalı olan futbolun ilk çağlardan itibaren her kültürde ayrı ayrı benimsendiği, toplumları etkisi altına aldığı ve öneminin her daim arttığı bilinmektedir. Eski çağlarda çeşitli ayak topu oyunları ile futbola göz kırpılmış ve bir sonraki çağlara kültürler aracılığıyla aktarılarak bir spor dalı haline gelmiştir. Bir spor dalından fazlası olan futbol bir olgu haline bürünerek hayatımızın her anına kazınmış ve tartışmasız hayatımızın en önemli figürlerinden biri olmuştur. Peki ya sizce kurulan ilk Türk takımı hangisidir? Futbolun Türklere yasak olmasını nasıl değerlendirirsiniz? Atatürk sizce Fenerbahçeli miydi? Yorumlarda buluşalım, tartışalım. Ha bu arada kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz.